Evet, ülkemizin güzel taşı Mor Jade'den bir çubuk kestik. Bu şekilde. Gerçekten kesmesi biraz uzun süren bir taş. Şimdi bunları parça parça küçük küçük parçalara ayıracağız. Evet dostlar, taşımızı kesmeye devam ediyoruz. Şu an bayağı gürültüden kulaklarım bir tuhaf oldu. Jade'yi kesmek biraz zor. Evet dostlar, deliği rotary tool'la yaptığımız için biraz zahmetli, çok uzun sürüyor. Bir santimden fazla bir delik bizi çok uğraştırıyor. Maalesef yapacak pek bir şey yok. Çözümü biraz pahalı. Yoksa bunu bir dakikada, bir dakikanın altında delecek sistemler var ama aşırı pahalı bir çözüm. Hani ucuza mal olur mu? Bir ara aklımdan geçti, projeler arasında var. Ama şu an için e, güç sistemi biraz e, uğraştırıyor. O projeye henüz geçemedim. Bakalım e, nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, bu şu an için bulduğum çözüm. Önce şu köşeleri elmasla alalım. Sonra da yuvarlamaya başlayalım diyorum. Bir bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, sanırım muradımız anlaşılmıştır. Tespih tanesi yapıyoruz. Biraz delik büyük oluyor ama yapacak çok da bir şey yok. Ee, elmasla çalışmanın e, sıkıntısı bu. Ee, uygun delik açmak gerçekten daha küçük delikler epey bir sıkıntılı, zor. E, taşta da, sert taşta da böyle çalışacağız. Bu taş çelikten sert bir taş. Böyle bizim tesbihçilerin işte çekirdekten veya ağaçtan tesbih yapmasına benzemiyor bu iş. Bir taneyi bir günde yapıyorsunuz neredeyse. Hani durumunuza bağlı. Ee, evet, taşımızı biraz daha yuvarlayacağız. Veya yuvarlamadan acaba böyle bir zımpara mı yapsam? Öyle bir bakalım.
Çok önemli ya. Şurada Cayır cayır içiyor.
Evet dostlar. Türk Mor Jade TURKIYENITE tesbih tanemiz. Bunu delmeden yaptım. Diğer taşımızı önce delmiştim. Yalnız o elimden fırladı. Şu an <laughs> nereye gittiğini bilmiyorum. Ee, bu şekilde tamamen elde yapım. Tornasız. Boncuğumuz bu şekilde olacak tesbih. Ama çok uzun sürecek. Belki bir ay sürecek. O kadar uğraşabilir miyiz bilmiyorum ama sağlık olsun. Evet, e, ben mor jade tesbih görmedim. Hani taklitleri falan gördüm ama hani jade olmayıp jade diye satılan orijinal jadeden görmedim. Belki de vardır, bana denk gelmemiştir. Şimdiki projemiz de bu. Bakalım tamamlayabilecek miyiz?